Sayfa iki yüz yirmi üç. İsmail abi okur musun abi? Yok kitaplarında.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şiddetli ma- maddi ve manevi kıştaki gal'a ve varlık içinde kaht ve derdi maişet fukaralara ağır basması cihetinde ekseri fakir ülhal olan Risale-i Nur şakirtlerinin bu dehşetli hale karşı sarsılmaları ve tesanütleri bozulması ihtimaliyle ziyade endişe ediyorum, ediyordum. Sizler her zamandan ziyade bu fırtınada tesanüdünüzü ve ittihadınızı ve birbirinin birbirinin kusuruna bakmaması, birbirini tenkit etmemesi, Risale-i Nur'un vazife-i kutsiye-i imaniyesi hesabına mükellef ve muhtaçsınız.
Evet. Ee, İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'nda gala var. Gala ne demek? Yani bir şeyin az olması dolayı fiyatın yükselmesi, pahalılık.
Kalktı da kıtlıkla uğraştı pahalılık.
Evet. Kısa kahtı da söyledi.
Kalktı falan.
Kıtlık var zaten. Ve gala var demek ki. Pahalılık var. Az olduğu için de ne oluyor? Çok pahalı oluyor. Maddi ve manevi kış tabiri kullandı. Maddi olarak sanki kış mevsimi gibi İkinci Dünya Savaşı'nın yılları hakikaten zor, zor zamanlar. Manevi de kış yani. Manevi demek ki süfranın dehşetliği var, tahribatı var. İnsanlar demek ki Kur'an'ı öğrenemedikleri, Kur'an'ın hakikatlerinden istifade mani oldukları, dinde yaşamaya çalışan insanlara öcü gibi bakıldığı bir zaman bin dokuz yüz kırklar. Manevi kış, maddi kış, manevi kış. Cenab-ı Hak o maddi ve manevi kış içerisinde vermiş? Bir kat vermiş, yani kıtlık vermiş, demek gala var. Derdi maişat oradan herkes ne yapacak? Nasıl geçinebiliriz? Bunun derdine düşecek. Bunun derdine düşününce de hizmetler ne yapacak insanlar? Çok bakamayacak. En birinci maksat geçinmek meselesi olunca din işte ikinci, üçüncü, onuncu planda kalacak. Mesela şimdi burada hep beraberiz. Ben birinci derecede demek hizmet düşünürken beraber olduğumuz diğer bir arkadaş en, benim en ehemmiyet, en elzem gördüğüm şey birinci derece değil de üçüncü, beşinci derece görürse aramızda ne oluyor? Tesadüf bozuluyor. Aramızda ihtilaf çıkıyor. Değil mi? Üstad diyor onun için tesadüf e, bozulmasın. Aranıza ihtilaf girmesin. İt, e, ittihat devam edin. Bunu nazar ediyor. Yani böyle insanlar olabilir. Her zaman için demek en birinci maksat ne olması lazım? Belki iman olması lazım ama kıtlık olunca ondan sonra adam ilk önce kendisini, ailesini, onları düşünebiliyor yani.
Hizmetlere ikinci derecede bakabiliyor. Belki itikat noktasında hizmetle bir planda düşünür ama tatbikat noktasında hizmetleri üçüncü derecede noktası. Şu anda hizmetle alakalı bir iş var. Bir de geçim noktası bir iş var. Hadi tercih et bakalım deyince ne tercih ediliyor demek ki? Kart olunca he?
Hizmet tercih ediyor.
Yani hizmet sonra yaparım diyor.
Geçim vazifesine koşuluyor.
Geçim var diyor yani. Evet. O zaman böyle olan insanlarla da sen ne yapamıyorsun?
Öyle oldu.
Öyle insan düşünün. Mesela şimdi önce dünya, sonra dünya, sonra dünya diyen ibadete, imanı, hizmete üçüncü, beşinci derece bakalım sen kardeşini sarılabiliyor musun? Sarılamıyorsun. Aranızda tesadüf olmuyor. Belki diğeri kardeşin ama kıtla, kat olduğu için, gala olduğu için demek ki dünyaya daha çok sarılmış. Ondan sonra aman geçim çocuklarına zarar gelmesin, bana zarar gelmesin diye. Ondan sonra ama itikat sorsan itikat noktasında birinci plandadır ama tatbikat noktasında, maddi fiiliyat noktasında e, bütün gücüne şeye sarılıyor. E, maddi dert maçta sarılıyor. O zaman arada ne bozuluyor? Yani böyle nokta nazar farklı olunca e, tesadüf bozuluyor, itaat bozuluyor demek ki. Onun için Üstad Hazretleri tenkit etmeyin diyor. Böyle insanlar olabilir. E, Risale-i okur, istifade eder ama Risale-i Nur'a gereğince mesela lazım olan fedakarlığı yapmayabilir, hamiyete gelmeyebilir, e, ayıramayabilir yani çünkü kat ve gala olduğu için onun en birinci planı alabilir yani.
Zaman ayıramayabilir.
Hizmeti olan nispeten ikinci, üçüncü dereceye düşebilir. Bazı abiler var, onların değil mi? Hakkını tebrik etmek lazım. Önce hizmet, sonra hizmet, sonra hizmet, sonra hizmet, sonra yine hizmet. Diyor, olursa olur yani. Olunca yirmi derece. Öbürü demek ki evet, birinci derece, ikinci derece kat ve galadan dolayı şey ön almış ama itikat noktasında önce hizmet olmalarını geldiğini biliyor. O zaman aman bunlarla aranızı sakın yapmayın. E, e, tesadüf iddianızı bozmayın değil mi? Nokta nazar bu. Bir kez daha okuyalım abi. Bu şiddetli.
Bu şiddetli maddi ve manevi kıştaki gal'a ve varlık içinde kaht ve derd-i maişet fukaralara ağır basması cihetinde eks
Bir de varlık içinde kalk diyor.
Evet.
Yani olmasa insan değil mi? Yani sabretmek daha kolay oluyor.
Evet, tabii. Yani Cenab-ı Hak memlekete veriyor. Yok değil yani. İşte ağaçların meyve alınıyor, değil mi? Tahıl alınıyor. Yani böyle şey olacak kadar, kıtlık olacak kadar yani yaşamı, hayatı devam ettirecek kadar bir gıda yok değil yani. Var.
Fakat onlar o zaman toplamışlar camileri. Mesela çarşı camisine doldurmuşlar. Halkın elinden almışlar. Halkı da ellerine karne veriyorlar. Karneyle ekmek dağıtıyorlar falan.
Evet.
Ve buğdaylarını da çürütüp denize döküyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu aslında şeyde, varlık içinde kah.
Varlık içinde orada şey oluyor, buradaki ifadeyle varlık içerisinde kaht olmuş oluyor. Yani.
Rusya'da da aynısını yapmış o Stalin denilen herif.
Yok değil yani.
Halkın tohumlarını bile elinden almış, toplamış yani.
Evet.
Niye böyle yapıyorsun dediklerinde de bunları serbest bırakırsak, bunlar köylü, orada köylüler var. Bunlar dinle neyle uğraşırlar? Halbuki din bir afyondur. Bu afyondan ben bunları kurtarmak için yapıyorum falan. <laughs> Yani dinle uğraşmasınlar, perişan olsunlar, geçimle uğraşsınlar diye ellerinden alıyorum diyor. Aynısını burada tatbik ediyorlar. Varlık içinde kal. Yokluk.
Bu şiddetli maddi ve manevi kıştaki gala ve varlık içinde kaht ve derd-i maişet fukaralara ağır basması cihetinde ekseri fakir, fakirül hal olan Risale-i Nur şakirtlerinin bu dehşetli hale karşı sarsılmaları ve tesanütleri bozulması ihtimaliyle zi, ihtimaliyle ziyade endişe ediyorum, ediyordum. Sizler her zamandan ziyade bu fırtınada tesanüdünüzü ve ittihadınızı ve birbirinin kusuruna bakmama, bakmaması, birbirini tenkit etmemesi, Risale-i Nur'un vazife-i kutsiye-i imaniyesi hesabına mükellef ve muhtaçsınız.
Evet, Üstad tesanüdü bozulmasından endişe ediyor. Tesadüf alınan mektuplar var. Başa diyor bir batman taş kaldırabilir ama göz küçük bir demek ki saç bile ne yapamaz, kaldıramaz. Belki bir zerre bile girse göze rahatsız eder. Tesanüd bozulması da öyleymiş. Onun için çok endişe ediyor. Çünkü derdi maişeti şiddetli olunca bir kısım insanlar ne yapacak? Ona ağırlık verecek. O zaman hizmeti birinci plana koyanlarla hizmeti ikinci, üçüncü, onuncu, yirmi derece koyanlar çeşitli dereceler olacak. Aralarında tesadüf ne yapacak? Bozulur diye ne yapıyor? Üstadımız endişesi var. O zaman yapacak şey nedir? Evet, şimdilik birinci derece hizmeti değil de e, dert maaşı koysa da öyle hanımlar ne yapacak? Yine tesanüt edecek. Şimdi belki birinci plana ana baş şey koyuyor. Mesela kariyerini koyuyor. Ticaretini koyuyor değil mi? Yani birinci plana. Veya başka şeyler koyabiliyor. Böyle insanlar çok var yani. Risale-i seviyor. Hizmet etmek lazımdır ama birinci plana başka şeyleri koyabilir yani. O zaman bunlar demek ki bizim tesanüdümüzü bozması sebebiyet vermemesi lazım diyor.
Sakın birbirinizden gücenmeyiniz ve tenkit etmeyiniz. Yoksa az bir zaaf gösterseniz ehli nifak istifade edip sizlere büyük zarar verebilirler. Derd-i maişet zaruretine karşı iktisat ve kanaatla mukabele etmeye zaruret var. Menfaat-i dünyeviye çok ehli, çok ehli hakikatı, ehli tarikatı dahi bir nevi rekabe, rekabete sevk ettiği için endişe ederim.
Risale-i Nur şakirtleri içinde şimdiye kadar bu cihet onları zedeleme, zedelememiş. İnşallah yine zedelemez.
Evet. Demek ki Risale-i Nur'da istina esas. Maddi menfaat yok demek ki. Onun için ekseriyeti zedelemiş. İhlası kıran en büyük manilerden birisi nedir? Derdi demek ki. Derdi maişet, maddi menfaat. Onun için demek bu hep ders verildiği için inşallah maddi menfaat için demek ki e, rekabet olmamış. Hizmet içerisinde. Öyle bir maksadımız yok yani. Buraya gelende de öyle bir maksat yok. Buraya gelenler için, buraya gidersek şöyle bir maddi menfaat olur değil mi? Öyle bir şey yok yani. Onun için rekabete sevk etmiyor. Etmemiş. Ama bu etmeyecek manasına gelmez. Edebilir yani. Dikkat etmek lazım diyor. Fakat
Fakat herkes bir ahlakta olamaz. Bazıları meşru dairede rahatını istese de itiraz edilmemeli. Zarurete düşen bir şakirt zekatı kabul edebilir. Risale-i Nur'un hizmetine hasrı vakit eden rükünlere ve çalışanlara zekatla yardım etmek de Risale-i Nur'a bir nevi hizmettir.
evet. Evet, zekat kabul edebilir bir şakirt. Üstad diyor, zekatla yardım etmektir. Risale-i bir nevi hizmettir. Altta da hemen hem yardım edilmeli cümlesi var. Yani bir nevi hizmettir deyince olsa da olur, olmasa da olur gibi. O alttaki ifade onu tamamlamış. Hem yardım edilmeli. Yani olsa da olur, olmasa olur değil. Bilakis yani. Ne yapacak? Elbette hizmetin maddi bir maksadı yok ama maddiyle yürüyen şeyler de var. O zaman o maddi de yardım ne yapacak? Yapması lazım gidiyor. Bu aynı şunun gibi. Ee, talebe ulumun uykusu dahi ibadettir. Ya uyku ibadet olur mu? Ne alakası var ya uykunun ibadet? Ya maksat nedir? İbadet etmektir. Uyku ona yardım eder. İsrar eder, ilimle meşgul olur. Yorulur, tekrar uyur, ısrar eder, tekrar ilimle tahsil olur. Yorulur, tekrar ondan sonra ısrar eder, devam eder yani. Maddi meseleler de öyle yani. Asıl maksat nedir? Risale-i hizmettir. Ee, maddi imkanlar mevcutsa daha ziyade hizmet eder. O zaman o da ne, bir ne, nedir? Risale-i hizmettir. Yani ayette Üstad şeyi çıkartmış. Bak namaz namazı ikame ederler diyor. Namaz kılarlar demiyor. Ve yukuymune sala. Namazı ikame ederler. O zaman namazı, maksat namaz ama namaz kılması için mescid olacak, namaz kılması için abdest alacağı yer olacak, namaz kılması için affedersin tuvalete gireceği yer olması lazım. Ondan sonra ya bunlar neye bakıyor? Maddi şeylere bakıyor. Ya bak namazı tamamlıyor yani. Hatta namaz ikame ederler. Sarığı olacak, takkesi olacak, cübbesi olacak değil mi? En güzel namaz kılayım derse yani. İkamenin içinde var ya. Evet hizmet ama hizmet için demek ki çok şartlar var yani. Onlar da yani daha da iyisi olsun, daha iyi olsun derken bu da olsun, şu da olsun, şu da olsun meselelere giriyor yani. İka, ikamenin içine girmiş oluyor yani.
Yani o zaman hizmeti ikame ne olacak? Hizmetin gerekleri neler varsa maddi imkanlar olarak onlar da olacak. O zaman hizmet edecek olan kişilere maddi noktadan demek ki rahat edecek yani. Ta ki hizmeti ne yapsın? Yapsın.
Efendimiz de bunu önermiş, e, şey özendirmiştir zaten. Efendimiz Ashab-ı Sufe mesela ona böyle bir şey yardım şeyi olmuş oradaki talebelere.
Evet.
E, zaten o dönemden de gelen bir gelenek var.
Evet. Bak Üstad Hazretleri iki taraflı bak diyor. Bir, yardım edenler. İki, yardım edilenler. Yardım edenler ne diyecek ya? Ben Risale-i Nur'a hizmet ediyorum diyecek. Yardım edecek maddi olarak. Yardım edilen de ben layığım, bana yardım etmeleri lazım diye beklentisi olmayacak. Bak iki taraflı. Şimdi onu söyleyecek. Evet. Fakat
Fakat herkes bir ahlakta olamaz. Bazıları meşru dairede rahatını istese de itiraz edilmemeli.
evet.
Zar- zarurete düşen bir şakirt zekatı kabul edebilir. Risale-i Nur'un hizmetine has vakit eden rükünlere ve çalışanlara zekatla yardım etmek de Risale-i Nur'a bir nevi hizmettir. Hem yardım edilmeli. Fakat hırs ve tamah ve lisan-ı hal ile istemek olmamalı. Yoksa ehli dalalet ki hırs ve tamah yolunda dinini feda etmiş. Onlar nazarında kıyas-ı bin nefs cihetiyle Risale-i Nur'un bir kısım şakirtleri dahi dinini dünyaya alet ediyorlar diye çirkin bir ittiham ile taarruzlarına meydan açar. Sizler ara sıra İhlası ve İktisat lemalarını ve bazen Hücumat-ı Sitte Risalesini mabeyninizde beraber okumalısınız. Sizin şimdiye kadar fevkalade sebat ve metanet ve tesanüt ve ittifakınız bu memlekete medar-ı iftihar olacak ve istikbalini kurtaracak derecededir. Dikkat ediniz! Bu yeni fırtına sizin tesanüdünüzü bozmasın. Arabi Virdül Ekber-i Nuriye'ye dair müjdeniz ve kahraman Tahirlerin ve mübareklerin sari ve dehşetli hastalıklara tiryaklar ve ilaçlar yetiştirmeleri ve mütemadiyen çalışmaları bizi belki ruhanileri ve rical, ricalül gayb zatları dahi sevindiriyor.
Halbuki ne zamanıydı? Kaza zamanıydı. Kas zamanıydı değil mi? Ondan sonra herkes derdi maaşlıkla uğraşıyor. Alimler de uğraşıyor. Demek ki Arabi Virlekleri Nuriye'yi ne yapmışlar? Basmaya çalışmışlar. Risaleler demek ki yazıyorlar, çoğaltıyorlar. Adeta mani hastalıklara ne yetiştiriyorlar? Tiryak ilaç yetiştiriyorlar. Bütün maden çalışıyorlar. Sanki kat ve kadar yok. Bütün maddi imkanlar yerinde. Yani o abiler zannetmek ki yani çok rahatlar. Ondan sonra bütün şeyleri, maddi imkanları yerinde. Hiçbir işleri yok. Oturmuşlar, yazıyorlar. Öyle değil yani. Bir sürü de işleri var yani.
Yazarken bir yerden bir yere giderken kontrol altındalar, takipteler.
O, o, o tehlikeler var.
Böyle hapis peşlerinde, polis
Var da yani öbür tarafta da ya adam
Ailesi
peşlerinde, ceza peşlerinde. Yani böyle düz değil.
yani alem geçim meselesi ne olacak, benim için mesele bunlar dört dörtlük sağlanmış, elde edilmiş şeyler değil yani.
Yani şimdiki gibi rahat mesela gözüm sallaya sallaya geliyor, rahatça oturuyor.
Evet.
Te- tehlike yok. Halbuki bir çıtırtı olsa ışıklar söndürün bir bakın etrafa falan. Perişanlık o son tabii.
Evet. Ya öyle tehlikeli sıkıntı ama biz şimdi derdi maaşlar konusuna bakıyoruz. Derdi maaşlar konusunda maaşı da tamamen temin etmişler. Hiçbir sıkıntı maddi olarak yok değil yani. On, evet, yok yani, imkanları yok yani.
Rençber adamlar. Hep çiftçi adamlar yani.
Evet.
O zaman en zenginleri bile öyleydi yani.
Evet, evet.
Perişandı.
Evet, evet.
En zenginleri.
Ama ne yapıyorlar onlar? Bütün güçleriyle hizmete çalışmışlar yani. Adeta mani hastalıklar, bir doktor nasıl şefkatle hastalığını tedavi etmeye çalışıyor değil mi? Ona ilaç yetiştirmeye çalışıyor. O zaman manevi bir doktor gibi manevi hastalıklara demek bu insanları yetiştirmesi lazım. O ilaçları demek ki ne yapıyorlar? Neşretmeye çalışıyorlar. Bu kimi sevindiriyor? Bizi, belki ruhanileri, düzenli kayıp zatlara dahi onlar o fedakarlıkları, o gayretleri demek ki onları sevindiriyor. Evet. Evet abi.
Hulusi'nin vel asrı nükte-i icaziyesine karşı tam takdiri ve tasdiki ve Konya'ya tahvili Hizmet-i Nuriye noktasında beni memnun eyledi.
Evet Üstad niye de memnun oluyor? Bak, Kur'an'ın bir nüktesini izah etmişler. Onu takdir ediyor. Onu tasdik ediyor. Evet böyledir diyor Kur'an'ın hakkında. İşte nedir? Yani böyle az İnsanlar helaktı ama ameli ve ameli salih demek ki. İman edenler, salih edenler onlar demek ki e, helak olmayacaklar. Hüsrana düşmeyecekler onlar. Onun haricindekiler ne yapacaklar? Hüsrana düşecekler. Bu asırda da iman ve amel salih en başta neşreden Risale-i olduğu için Risale-i dairesine girenler ne yapacaklar? Hüsrana uğramayacaklar. Bunu tam takdir ediyor. Yani bir hakikaten anlaşılması, takdir etmesi sana kadar sevindiriyor. Ya o zaman o Risale'de bir mesela bir tane abi anlattı. Ben de tasdik ettim. Bu hakikati anlamamıştım. Anladım ve takdir etmeye başladım. Onun güzelliğini, ne kadar e, ince bir nokta olduğunu, Kur'an'ın bir nüktesini. Uf, lan memnun olur ya. Bu adam niye anlatıyor? Ondan sonra veyahut bu adam hürmet mi görmek istiyor, teveccüh mü görmek istiyor denmez yani. Yani değil mi? O abi bir şey yani, başka yerde de şey, Beşir Şuaş'ı söylüyor. Beşir Şuan'ın mesela takdir etmesini Üstad ne yapıyor? Memnun oluyor. Veya bir abinin mesela sana anlamasını, takdir etmesine memnun oluyor. O da anlaşılması esas yani.
Evet. Takdir etmesi, tasdik etmesi. Aynı zamanda da şehir değiştirmiş. Daha önce Kars'ta herhalde hizmet ediyor. Konya'ya gelmiş vazifesi itibariyle. Konya'ya da gelmesinden dolayı Üstad memnun olmuş. Evet.
Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin birincilerinden faal birisi o ehemmiyetli şehre gitmesi lazım idi. Kardeşlerim, Lemai Müdafaatta Isparta muhbirleri ünvanı ile bizi hapse sevk eden Ankara'daki zalimler irade edilmiş. Mecburiyet tahtında öyle demişiz. Şimdi Isparta benim mübarek bir vatanım ve çok kıymetli kardeşlerimin dahi dahi sevgili vatanları olduğundan Isparta muhbirleri kelimesini o makamlardan kaldırdım. Onların yerlerine mülhit zalimler yazdım. Siz de öyle yapınız. Hem kahram hem kahraman Tahir'in
Yazınız. Öyle yazın. Yapınız mı, yazınız mı?
Yazarız.
yazınız.
Öyle yazınız.
Hem kahraman Tahir'in bana yazdığı Müdafaat Risalesinde ihtiyar lemasında Ankara'ya ait bahsinde sekizinci rica yazmış. Halbuki yedinci ricadır. Onu da tasih ediniz. Tah- Tahir'i gibi kahraman bir ma- mahduma sahip olan ve hanesinde Risale-i Nur'un altı şakirdi bulunan kardeşimiz Hüsnü, Hüsnü Efendi'ye bilmukabele selam ve tebrik ederiz.
Evet. Demek ki bütün günde hizmet etmeye çalışan abiler var. Onlar sevdiğinden dolayı kim de seviyor? Onların memleketini, köyünü, şehrini, değil mi? Halbuki Isparta demek ki bazıları ihbar etmiş yani. Hizmet edenler. Üstad Hazretleri Isparta demek ki muhbirler yazmış ilk önce. O sonra değiştiriyor. Çünkü o şehirde öyle hizmet edenler var ki o üç kişi, beş kişi çok keyfiyetli. O şehri sevdiriyor yani. Onun için orada muhbir tabirini kullandırmıyor yani. Mesela aynı ne gibi? Mesela Tahir abi. Tahir abinin öyle hizmeti var ki o bile kâfi yani. Hanesinde e, yani annesi, babası, eşi, çocukları da hep beraber Risale-i Nur'a sahip çıkmışlar. Yani altı tane şarkı. Yani bunlar da mevzuyla alakalı. O kat ve gala içerisinde Tahir abi gibi abiler o Isparta bulunuyorsa, hizmet ediyorlarsa orada demek başka şehirde insanlar da olsa onların hatırı için her şey ne yapılır? E, sevilir yani.
Yani şey, yani Isparta işte ismini kaldırıyor.
Evet. Yani orada muhbir şeyini, mühritler, Isparta muhbirler yerine ne dedi?
Evet.
Mülhit
Umumi,
Mülhit zalimler.
zalimler.
Evet.
umumi bir ünvan. Yani içine kim giriyorsa o.
Evet.
Bir de yedinci, yani sekizinci rica, yedinci rica sekiz yazılmış.
Evet. Evet.
Yedinci rica için mücahit rica diyor. Niye öyle diyor?
Yedinci ricası.
Yedinci evet, mücahit. Yani yedinci ricadan dolayı e, hapse sevk ediliyor. Savcının müdafasına diyor ki yani orada hilafet saltanatının demiş.
Hı.
Savcı da onu hilafet ve saltanatın diyor demiş yani.
Bir eklemiş öyle.
Evet, bir de, bir de nun kaldırıyor yani.
<laughs>
Hı. Nasıl mana değişiklik oluyor?
Yani şimdi hilafet saltana, hilafet ve saltanat deyince sanki saltanatı halen istiyor gibi mana çıkartıyor savcı.
Bu padişah taraftarı
Hı.
Ama orada benim kastettiğim diyor, hilafet saltanatının mağlubiyeti. Yani halifeliğe bağ, bağlı bir saltanatı kastediyor. Ben öyle anladım.
Hı. Hı.
Ama savcı suç bulmak için bir nunu alıyor, ortaya da vav ilave ediyor.
Evet.
Hilafet ve saltanatın bağlı. Demek ki halen deyip saltanatı düşünüyor diyor.
<laughs> suç bulacak ya, al sana suç.
Öyleyse, öyleyse suçlu diyor.
Cumhuriyete karşı.
Lastikli demesi bu da yani. Lastik, sen zannediyor musun? Lastik yetişmedi lan diyor. <laughs> Adam bir çekiyor. Gel sen de.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.